Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere M X C borsasının yeni etkinliğinden bahsedeceğim. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda M X C Rekabet Arenası adı altında bir etkinlik düzenliyor ve iki milyon dolarlık bir ödül havuzu bulunuyor arkadaşlar bu etkinlikte. Etkinliğin sona ermesine on üç günlük bir süre var. Kayıt linkini zaten sizler için aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Video açıklama kısmında bu linke ulaşabileceksiniz ve tabii ki sizler de paylaşarak buradan ödüller kazanabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Öncelikle bu etkinliğe katılmak için arkadaşlar takımınızı topluyorsunuz ve bu ödül havuzuna ka- katılıyorsunuz. Sonrasında tabii ki burada ana sayfa kısmında gördüğünüz gibi takım P N L oran ödül havuzu dört yüz bin dolar, yine günlük avantaj ödül havuzu beş yüz bin dolar, günlük işlem hacmi ödül havuzu dört yüz bin dolar olarak veriliyor. Günlük şans çekilişi havuzu bulunuyor ve beş yüz bin dolarlık bir ödül de buna ayrılmış. Yine bir, bir yine bireysel P N L ödülü olarak da burada havuz iki yüz bin dolar olarak ayrılmış arkadaşlar. Tabii ki burada kendi takımınızı oluşturabilirsiniz. Ek olarak bir takıma katılabilirsiniz. Tabii bunun stratejisi tamamıyla size bağlı. Takım lideri olmak için burada başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Yine takıma katılmak istiyorsanız da burada katılım kısmından katılmanız gerekiyor arkadaşlar. İlk on takımın lideri takım ödül havuzunun yüzde yirmi oranındaki kısmını paylaşıyor. Yine burada etkinlik zaman çizelgesi de bizlere verilmiş arkadaşlar. Kayıt aşaması şu anda devam ediyor ve yine kayıt aşamasını gerçekleştirdikten sonra da bu ödül kazanma aşamasına geçebileceksiniz arkadaşlar. M X C Win kısmına geldiğimizde arkadaşlar şu anda sekiz yüz kırk yedi adet takım bulunuyor ve elli dokuz bin katılımcı var. Bu gerçekten çok büyük bir sayı. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi mesela birinci kısımdaki takımın ödül oranı seksen bin dolar. İkinci takımın ödül oranı altmış dört bin dolar. Üçüncü takımın ödül oranı ise elli altı bin dolar olarak bizlere veriliyor. P N L oranlarını yine burada görebiliyorsunuz arkadaşlar ve takım üyelerinin miktarını burada görebilirsiniz. Tabii ki bu takıma katılmak istiyorsunuz fakat bu takımın sizi alması gerek. Böyle de bir durum var. Yani direkt olarak katılamazsınız. Bu takım ekip üyesinin sizi onaylaması gerekiyor. Bu şekilde gerçekten çok büyük ödül havuzları bulunuyor takım kısmında. Günlük ödüller kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar burada bugünün ödül havuzu mesela on yedi bin dolar olarak verilmiş. Çarkınız bulunuyor ve bu çarkı çevirdiğinizde burada herhangi bir ödül kazanıyorsunuz. Günlük şans çekilişi olarak bu ödülünüzü kazanabiliyorsunuz. Yine günlük büyük mücadele ödülü bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi işlem hacimlerini tamamladığınızda kazanabileceğiniz ödüller var. sekiz yüz bin dolar yaptığınızda beş dolarlık bir ödül tanımlıyor mesela. bin sekiz yüz dolarlık bir hacim yaptığınızda on dolar diye bu gidiyor arkadaşlar. on beş dolara kadar bizlere ödüller veriyorlar. Bu günlük ödüller kısmından, yani bu diğer ödüllerin haricinde ödüller arkadaşlar. Bir takıma katılmak istiyorsanız buradan katıl kısmından takıma katılabilirsiniz. Üyeliğinizi açarak buradan kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer yeni üyeyseniz arkadaşlar yirmi dolarlık bir ödül de tanımlanıyor hesabınıza. Bunu da belirtelim. Bu şekilde ödül detayları bizlere veriliyor. Tabii ki dediğim gibi kendi ekibinizi kurabilirsiniz. Trade ekibiniz varsa bu ekibi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de trade yaparak ödül havuzundan, takım ödüllerinden ödüller kazanabilirsiniz. Genel manada aktarabileceğim detaylar bu şekilde. Gerçekten çok iyi ödüller bulunuyor. Ekip oluşturduğunuzda takım ödüllerinden gerçekten iyi ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz Gibi zaten birincinin ödülü gerçekten çok yüksek. iki yüz on altı üye bulunuyor. Muhtemelen eşit bir şekilde paylaştırılacaktır bu. Bu şekilde etkinliği sizlere tanımlayabilirim. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu tarz etkinlikler geldikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.